Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, yedi Ocak Çarşamba günü, Oclean Endurance Sonic Diş Fırçasını dokuz yüz doksan T L fiyatla ve peşin fiyatına altı taksit imkanıyla satışa sunuyor. İnternetteki fiyatlara bakıldığında benzer Sonic diş fırçalarının genellikle bin iki bin T L aralığında satıldığı görülüyor. Bu nedenle BİM'deki fiyatın piyasanın en uygun seçeneklerinden biri olduğunu söylemek mümkün. Oclean Endurance, dakikada yetmiş iki bin titreşim üreten maglev motoru sayesinde, manuel fırçalara göre daha derin temizlik sağlıyor. DuPont elmas ve W şekilli kıllar, hem diş yüzeyini hem de diş eti hattını nazikçe temizlemeye yardımcı oluyor. Ayrıca I P X yedi su geçirmezlik özelliği ile banyoda güvenle kullanılabiliyor. otuz güne kadar pil ömrü sunması da günlük kullanımda büyük avantaj sağlıyor, sık şarj gerektirmiyor. Üründe ayrıca yeni başlayanlar için özel mod bulunuyor ve bu mod özellikle Sonic fırça kullanmaya yeni geçenler için daha yumuşak bir temizlik sunuyor. Kullanıcı yorumlarına bakıldığında, çoğu kişi temizlik performansından, uzun pil ömründen ve rahat kullanımından memnun. Düzenli kullanımda plak ve lekelerde azalma gördüklerini belirtenler var. Olumsuz yorumlarda ise genelde yüksek hız modunda ses seviyesinin biraz yükseldiği ve hassas diş etleri olanların düşük mod kullanmasının daha uygun olduğu ifade ediliyor. Buna rağmen genel değerlendirme, ürünün fiyat performans açısından güçlü bir seçenek olduğu yönünde. Kısacası, uygun fiyatla Sonic diş fırçasına geçmek isteyenler için Oclean Endurance, özellikleri ve BİM'deki kampanyalı fiyatıyla oldukça cazip bir alternatif olarak öne çıkıyor.